Merhaba, e, bu videoda kısaca Apex arayüzüne aşinalık kazanmaya çalışacağız e, ve Sketch ortamında basit modeller oluşturarak komutları inceleyeceğiz. E, Apex'i ilk açtığımızda karşımıza e, Apex Introduction Card çıkmakta. E, bu arayüzde kullanacağımız olan komutların ne anlama geldiğini basitçe ifade etmektedir. E, açılan sekmede ise Apex'in içinde gömülü olan ve Search e, kısmından da ulaşabileceğimiz komutların eğitim videoları bulunmakta. Introduction kartı kapatmak için sağ üst köşedeki çarpıya basıyorum. E, şimdi kısaca komutların işlevlerinden bahsedeceğim. E, sağ tarafta bulunan menüde Geometry Create Tools içerisinde e, eğer Sketch ortamında kendim bir katı model oluşturmak istiyorsam ihtiyaç duyduğum parametreyi seçiyorum. E, ayrıca oluşturduğum çizime katılık kazandırmak istiyorsam da Push komutunu kullanabiliyorum. Daha sonra Geometry Edit Tools bölümünde import ettiğim C A D dosyasında veya kendim oluşturduğum geometri düzenleme yapmak için ihtiyaç duyduğum komutlar bulunmakta. Özellikle radüsler, pahlar, küçük delikler gibi modellemede göz ardı edebileceğim unsurları temizlemek için veya oluşturduğum mesh üzerinde düzenleme yapmak için buradaki komutlardan faydalanabiliyorum. Meshing bölümü içerisinde ise Beam, Surface ve Solid Mesh elemanlarımı oluşturabiliyorum. Ayrıca Apex içerisinde default olarak tanımlı olan mesh kalitesi ayarları içerisinde düzenleme yapmak için Feature Mesh Setting'i kullanıyorum. F E M Edit bölümünde ise oluşturduğum mesh modelinde her bir eleman üzerinde düzenleme yapmamı sağlayan komutlar bulunmakta. Attribution bölümünde oluşturulan Surface üzerindeki elemanlara otomatik kalınlık tanımlama, noktasal yük tanımlama veya kompozit yapı oluşturma gibi araçlar bulunmakta. Loads Constraint bölümünde basınç yükleri, kuvvetler, momentler, zorlanmış titreşim hareketi ve mesnetleme gibi model üzerinde tanımlayabileceğim sınır koşulları bulunmakta. Interactions kısmında üzerinde çalıştığımız modelde cıvata, kaynak gibi kontakları tanımlamamızı sağlayan komutlar bulunmakta. Materials bölümünde yapıda kullanacağımız malzemeyi buradan oluşturuyor ve modele tanımlayabiliyoruz. İzotropik malzeme bölümünde elastik modülü pozisyon oranı girerek malzemeyi oluşturabiliyoruz. Ortotropik bölümde ise malzeme, malzemenin sahip olduğu farklı düzlemlerdeki kayma modüllerini ve elastisite modüllerini girerek malzemeyi oluşturabiliyoruz. Bu bölümde beam elemanları oluşturabiliyoruz. Daha sonrasında oluşturulan beam elemanları curve mesh'e tanımlayarak modelleyebiliriz.
Örnek olarak kullanmak istediğim herhangi bir komutun nasıl çalıştığını görmek istiyorsam e, yukarıdaki search barına yazarak dokümanlara ulaşıyorum. Açılan sekmede P D F, e, video ve fotoğraf olarak komutun nasıl çalıştığını ifade eden dokümanlar bulunmakta. P D F'de göründüğü gibi derli bir şekilde komut hakkındaki tüm e, içerikler ifade ediliyor. E, şimdi Geometry Create bölümündeki araçlardan bir çizim yapalım. E, Rectangle'ı seçiyorum. Çizim yapmak istediğim X Y düzlemini seçiyorum. Orijinden başlayıp e, bir dikdörtgen oluşturuyorum. Daha sonra e, yanına da bir dikdörtgen oluşturuyorum. Ve polyline'ı seçerek bir çizgi oluşturuyorum. Komutu tamamlıyorum. Klavyeden Shift tuşuna basılı tutup e, mouse üzerinde orta tuşa bastığımda e, geometri ekranında kaydırabiliyorum. E, sadece orta tuşa basarak yönlendirdiğimde ise modeli çevirebiliyorum. E, oluşturduğum geometriden birisine katılık kazandırmak için e, push pull'u seçiyorum. Ekranda çıkan e, oku kaydırarak yüzeye bir e, hacim kazandırıyorum. E, bu modele mesh oluşturmak için meshing içerisinden e, iki buçuk D meshing'i seçiyorum. E, model yeşile döndüğünde o modelin hex elemanla meshlenebileceğini ifade etmekte. E, ayrıca komuttan çıkarak e, göstereyim. Yukarıdaki araçlar bölümünde Display Using'i aktif ettiğimde e, hex elemanlarla modelleme uygun olup olmadığını gözlemleyebiliyorum. E, Fam Entity kısmında e, açtığımda e, Solid'i gizlersem ekranımdaki tüm solid e, geometrileri gizlemiş olurum. Aynı şekilde Surface e, veya Curve'ü seçtiğimde bu geometrileri gizlemiş oluyorum. E, hex elemanları oluşturmak için tekrardan e, iki buçuk D Meshing'i seçip e, on milimetre mesh size ile parçayı seçiyorum. Daha sonra e, yüzey mesh oluşturmak için Surface Mesh'e tıklıyorum. Yüzeyi seçerek e, bu bölgeye de iki boyutlu elemanlar oluşturuyorum. Son olarak da e, oluşturduğum çizgi geometrisi üzerine curvemesh oluşturuyorum.
Solid, e, Surface ve Curve'ü gizlediğimde sadece elemanları görüntülüyorum. F E M Render'ı açtığımda ise e, Shaded seçerek oluşturduğum sonlu eleman ağını gösterebilirim. Sol tarafta model ağacı bulunmakta. E, model üzerinde oluşturduğum tüm sınır koşulları, e, malzeme bilgileri, mesh datası gibi e, bilgiler bulunmakta. E, oluşturduğumuz yüzeye kalınlık tanımlamak için e, Section bölümünden Create Section diyoruz. E, bir milimetre kalınlık değeri girerek Assign Section'a tıklıyorum. Araç çubuğundan Surface'i seçerek e, kalınlık tanımlamak istediğim yüzeyi seçiyorum. Tanımlamış olduğum kalınlığı üç D olarak görmek için yukarıdaki araç çubuğundan e, Shell Thickness'a tıklayıp e, üç D Thickness Offset'i aktif ediyorum. E, modele yakınlaştığımda e, kalınlık tanımladığımı teyit edebilirim. E, ve ayrıca yanda açılan skaladan hangi yüzeyin kaç milimetre kalınlığa sahip olduğunu e, gösterilmekte. Shell Thickness'ı tekrardan inaktif ediyorum. E, ayrıca arka plan rengini de buradan e, değiştirebiliriz. E, oluşturduğumuz mesh modelindeki eleman kalitesini kontrol etmek için e, eleman quality'yi aktif ediyorum. Skaladan üç D'yi aktif ettiğimde üç boyutlu elemanları, iki D'yi aktif ettiğimde ise iki boyutlu elemanların e, eleman kalitesini inceleyebiliyorum. Ayrıca e, ekranda herhangi bir geometri veya mesh gizlemek istiyorsam geometriyi seçip e, sağ tık yapıp e, hide seçtiğimizde gizleyebiliyoruz. E, tekrar göstermek için boş bir alanda sağ tık yapıp e, show all diyebiliriz. Ayrıca sadece e, mesh veya sadece geometri seçmek istersek e, klavyeden aşağı veya e, yukarı ok tuşuna basıp e, açılan skaladan seçim yapabiliriz. E, sadece e, Surface Mesh için seçim yapmak istiyorsam Submesh'e tıklayıp seçim yapabilirim. E, aynı şekilde Curve Mesh için de seçim yapabilirim. E, bu videoda kısaca Apex e, arayüzünü tanıtmış olduk. E, diğer videolarda çeşitli modeller çözerek e, pratik yapacağız. E, beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. İyi günler dilerim.